Farkettiyseniz bu bazı zındıklar, zındık hocalar bunlara sesleri çıkmıyor. Allah'ın helali haram, haramı helal yapılmış sesleri çıkmıyor. Kafirlerle dostluk besleniyor. Sesleri çıkmıyor. Bir tane kendini bilmez sanatçı Adem Aleyhisselam'a işte cehaletle suçluyor. Bunlara saldırıyorlar. Biliyor ki bunun sesi çıkmaz. Arkalarında gür bir ses var. Ne yapıyor? Hepsi bunlara saldırıyor. Peki başınızdaki yöneticiler neler yapıyorlar neler ama sesiniz çıkmıyor. Sesiniz çıkmıyor. Gücünüz bunlara mı yetiyor? Tamam, bu kadına tepki versinler. Bu kendini bilmez şahsiyetsizin teki. Ateistin teki. Tamam, ateist o. Evet ama ateizmin çoğalmasının sebebi bugün başımızdaki yöneticiler. Ateizm dernekleri bu yöneticiler tarafından açıldı. Deizm bu yöneticiler varken çoğaldı. Eşcinsellik, İstanbul Sözleşmesi bu başımızdaki yöneticiler varken oldu. Senin oy verdiğin o parti var ya, oy verdiğin o parti işte bu senin dediğin şeylerin hepsinin müsebbibi bunlardır. Ona kızacağına başındaki yöneticiye kız. Ona da kızsın. O da kafirdir. O da müşriktir. Allah da onun belasını da verecektir o kadının. O başka bir durumdur. Ama zaten bundan önce o kadar kitapta Allah'ın diniyle alay ediliyor. Peygamberlerle alay ediliyor. Öyle değil mi? Habertürk'te ateistin biri çıkıp Allah'ın diniyle dalga geçti. Açık açık bir şekilde. Niye sesiniz çıkmadı? Niye sesiniz çıkmadı? Yıllarca bu arabesk sanatçıları çıkıp Allah'ın diniyle alay ediyorlardı. Bu şarkılar dilden dile, kulaktan kulağa yayılıyordu. Ama yine sesiniz çıkmıyordu. Niye sesiniz çıkmıyordu da şimdi erkeklik yapmaya başladınız? İşte nedir bu? Sonucu bana nasıl geri döner hesabını yapıyorlar. Eğer sonucu bana çok kötü geri dönmeyecekse vurun gitsin. Vurun gitsin. Ama sonucu ona kötü dönecekse hemen geri vitese takıyor beyefendiler. Dolayısıyla biz diyeceğiz ki bakın bu kadının yaptığı tamam kafirliktir. Çünkü bu ayette de bu geçti. Ayette ne dedi? Peygamberin sesinin bile üzerine sesinizi çıkartmayın. O kadar hassas bir nokta ki sen gideceksin Allah Azze ve Celle'nin kitabında Allah Azze ve Celle'nin kendisine bütün eşyaların ismini öğrettiği Adem Aleyhisselam'a cahil diyeceksin. Bu olabilecek bir şey mi? Olabilecek bir şey değildir. Bu başka bir durum. Bunu alalım bir yere. E peki senin bu şeyhlerin İbn Arabi gibi, işte Celaleddin Rumi gibi onların açın kitaplarına bakın. Allah'ın ne şekle sokuyorlar. Haşa Allah'ı kadına benzetiyorlar. Haşa tüysüz çocuk şekline sokuyorlar. Haşa kadını uzvuna benzetiyorlar. Haşa ve kella bunlara yapıyorlar. Sesiniz çıkmıyor. Bu neye benziyor biliyor musunuz kardeşler? Bu şuna benziyor. Muhammed bin Abdülvahhab bir gün talebelerine şunu söylüyor. Haramlardan bahsediyor. Bakıyor ki talebeleri haramları duyunca vay Allah belasını versin, Allah kahretsin. Hemen tepki gösteriyorlar. Muhammed bin Abdülvahhab bu sefer şirkten bahsediyor. İşte şu yan köyde işte bazıları kabirlere tapıyorlar, şöyle yapıyorlar. Bakıyor ki talebelerden ses yok. Niye ses yok? Ha, diyor ki siz tevhidi anlayamamışsınız. Ben size haramlardan bahsettim.
Sesiniz çok çıktı. Ben size şirkten bahsettim. Sesiniz hiç çıkmadı. Demek ki siz tevhidi anlayamamışsınız. Demek ki siz tevhidi anlayamamışsınız. Ne demek kardeşler biliyor musunuz? Kastettiğim şu. Allah'a küfrediliyor. Sesiniz çıkmıyor. Peygambere küfrediyor. İşinize geldiği zaman sesiniz çıkıyor. Kıyas edin. Demek ki sizin kalbinizdeki iman yetersizdir ve yoktur. Bu yine şuna benzer. Muhammed bin Abdülvahhab Siyer'de altı mesele konusunu işlerken şunu söylüyor. Diyor ki sahabe Müseylemetül Kezzap'la savaştı. Onları öldürdü. Onların kadınlarını cariye, çocuklarını esir aldı. Bunu niçin yaptı? Şunun için yaptı. Müseyleme dedi ki ben nebilikte ortağım dedi. Peygamberin ashabı bunu bile kabul etmedi. Yani peygambere ortak olmayı bile kabul etmedi. Hepsini öldürdü, kafir saydı. Bir de her şeyi yoktan var eden, azim olan, kudreti büyük olan Allah Azze ve Celle'ye bir şeye denk tutmanın sonucu nedir o zaman diyor Muhammed bin Abdülvahhab. Sonucu nedir? Peygambere bir şeye denk tutmak cezası buysa Allah'a bir şey denk tutmanın cezası nedir? Ve biz de soruyoruz. Peki Allah'ı hiç kabul etmeyenin cezası nedir? Allah Azze ve Celle gece gündüz küfredenin cezası nedir o zaman? Nedir yani? Size soruyorum ve sizin vicdanınıza bırakıyorum. Hani dedi ya farkına varmadan amelleri boşa gider dedi Allah Azze ve Celle bu ayette. Ne demek bu? İbnül Kayyim ve benzeri alimler bununla alakalı çok örnekler veriyorlar. E peki ya bugün şeyhlerinin sözlerine bakarak Allah Azze ve Celle'nin sözlerini bir tarafa atanlar, Allah Azze ve Celle'nin hükümlerini hiçe sayanlar, faiz yerleri açanlar, zina evleri açanlar, Allah'a inat ha! Allah'a inat bunları açanlar. Peki bunların hali nice olur diyor alimler. Nice olur yani. Dolayısıyla mesele bize şunu gösteriyor. Demek ki bu insanlar hakkı söylediklerini zannediyorlar. İnsanlara böyle empoze ediyorlar ama aslında hakkı söylemiyorlar. İşlerine geldiği noktada tepki veriyorlar. İşlerine gelmediği noktada tepki vermiyorlar. Ondan dolayı biz Müslümanlar olarak sahabeye, peygamber, Allah Azze ve Celle, İslam'ın ne kadar şiarı varsa bunun bekçileri, bunun koruyucuları olmamız gerekiyor. Eğer Allah'ı ve Resulünü sevdiğimizi iddia ediyorsak. Çünkü kalbimizin ana merkezinde Allah ve Resulünün sevgisi var ise biz bunun için mücadele etmemiz lazım. Buna tepki vermemiz lazım. Elimizden geldiği kadar gücümüz nispetinde. Hiçbir şey yapamıyor muyuz? Kalkar gecenin üçte birinde bunlara beddua ederiz. Ya Rabbim ya bunları ıslah et ya da kahret deriz ve bu şekilde safımızı belli ederiz. Yoksa bu münafıklar gibi, bu ikiyüzlüler gibi işlerine geldiği zaman tepki ver, işlerine gelmediği zaman sus. Yöneticiler bir şey dediği zaman sus, başka biri bir şey söylediği zaman çık tepki göster. Bir tane öğretmen bir şey söylüyor, hemen tepki gösteriyor. Yöneticiler, milletvekilleri bir şey söylediği zaman çıtı çıkmıyor. Bu belamların çıtı. Bu nedir? Bu bir çelişkidir diyebilirim.